Berna Laçin, sosyal medyada yaptığı dikkat çekici paylaşımlarla adından söz ettirmeyi sürdürüyor. Son olarak 2 Nisan'da yaptığı tüketim protestosu çağrısının ardından X hesabı kapatılan oyuncu, yeni hesabı üzerinden gündeme dair yorumlarını paylaşmaya devam ediyor. Ekrem İmamoğlu hakkında verilen kararları sert şekilde eleştiren Laçin, bu süreçte yaşadıklarını hazmedemiyorum diyerek hastane paylaşımıyla duyurmuştu. Şimdi ise alkol tüketimiyle ilgili bir protestoya davet etti takipçilerini. Gelin bir gün alkollü içki tüketmeyelim. Al diye zorlayamazlar, bakanlar tekel kuyruğuna giremez. Niye içmedin diye gözaltına da alamazlar, soruşturma da açamazlar. Ve emin olun etkisi hissedilir diyerek çağrıda bulundu. Bu sözlerine yanlış anlaşılmasın, sağlıklı yaşam için yani notunu da mizahi bir şekilde ekledi. Laçin'in bu çıkışı sosyal medyada kısa sürede gündem oldu.